Selamun aleyküm sevgili çocuklar. Size Elif'in selamı var. O şu anda çok sevdiği birisiyle sohbet ediyor. Acaba kimle? Hadi öğrenelim. Kış bitmiş. Artık ilkbahar gelmiş. Nereye? Eliflerin diyarına. Kır çiçekleri açmış. Arılar onların üzerinde neşeyle dolaşıyormuş. Elif odasının camından dışarıyı izlerken çok sevdiği dedesinin geldiğini fark etmiş. Dedesi artık çok yaşlandığı için iki büklüm olmuş. Ancak bastonunun yardımıyla yürüyebiliyormuş sevgili çocuklar. Elif sevinçle bağırmış. Yaşasın, yaşasın, dedem geliyor. Tam o esnada dedesini D harfine benzeten Elif onu D'nin şarkısıyla karşılamış.
D, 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 D'dir benim adım. Dedeye çok benzerim. Sizi severim, hey. Dedeye çok benzerim. Sizi çok severim, hey. D, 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 D'dir benim adım.
Elif'ciğim çok güzel söyledin. Ağzına sağlık. Deden bence bu şarkıya çok sevinmiştir. Çünkü yeni bir şey öğrendin ve dedeni de onunla karşıladın. Şimdi sen sanırım dedenle sohbet etmek istiyorsun. Onu ne kadar özlediğini biliyoruz. O buraya da sanki sen pencereleri açınca mis gibi bahar havası doldu. Bir sürü çiçekler açar baharda, öyle değil mi? Meyvelerini vermeden önce böyle ağaçlar hani çiçekler açar, sonra o çiçekler meyveye dönüşür. Ne kadar güzel Allah'ın hikmeti. İşte ne kadar şükretsek az, öyle değil mi? Çok güzel. Şimdi sen dedenle biraz sohbet et, özlem gider. Biz de dedenin D'sine geçelim. Yani seninle öğrendiğimiz harfi bir de yıldız çocuklarla tekrarlayalım. Bakalım bu çok benzettiğimiz dedenin D'si nasılmış? Evet, işte gördünüz. Tam karşımızda duruyor şu anda. Etrafını böyle sarıyla boyadım.
Dedenin D'sini de neyle boyayacağım bilin bakalım. Ben morla boyamak istiyorum. Dedenin kıyafetine uyum sağlasın diye. Siz başka renklerde tercih edebilirsiniz çocuklar. Birazcık dedemizin beli bükülmüş ya. Hani o yüzden D harfimiz de tıpkı ona benziyor değil mi? Siz de benzettiniz. Çocuklar, mor ve sarı birbirini tamamlayan renklerdir. İkisi de birbirine çok uyum sağlar. Bu da böyle aklınızda kalsın. Yani kontrast renklerdir. Şimdi de gülümseyen dedemizin D harfinin kelimenin içindeki hallerini görüyoruz. Kelimenin böyle başında yine böyle beli bükülmüş ama ortasında böyle bir dik, dik bir hali var. Çocuklar görüyor musunuz? Kırmızıya boyadım. Şimdi sarıya boyuyorum ve kelimenin sonundaki hali de dik. Ama siz bunlara çok takılmayın. Göre göre, uygulaya uygulaya bunları öğrenmeniz çok kolay olacak. Evet, kalp yerimizi de boyuyoruz. Sonra bununla ilgili güzel bir oyunumuz olacak. Konserve kapaklarını görüyor musunuz çocuklar? Bir sürü konserve kapağı biriktirdim. Böyle cam şişe kavanozlarının kapakları da olur. Hayali bir D harfi çiziyorum masamın üzerine. Şimdi bu kapakları da yerleştiriyorum. D harfinin formunu vermek için, yani şeklini oluşturmak için çocuklar. Oldu mu? Oldu sanki. Şu sağ tarafımda gördüğünüz şişe kapaklarını görüyor musunuz? İşte bunlardan bir tanesini seçtim. Şişe kapağını havaya atarak bir diğer kavanoz kapağının üzerine getirmeye çalışıyorum. Bu şekilde de D harfimi oluşturuyorum. Siz de bakalım neler yapacaksınız. Çocuklar, bu oyunu iki kişi de oynayabilirsiniz. Hatta daha fazla kişi. Mesela isabet ettiremediğinizde hak diğer kişiye geçer. O devam eder gibi. İki tane D harfi oluşturup bu şekilde sırayla oynayabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi ben sizin videolarınızı bekliyorum. Bakalım siz neler yaptınız? Bu kavanoz kapaklarını haftaya da kullanabiliriz çocuklar. O halde size iyi eğlenceler. Görüşmek üzere.